Yavuz'un arabası havaya uçtu. Bu gerçek mi yoksa oynanılan bir oyun mu? Arkadaşlar, sakın buna inanmayın. Gerçekten Yavuz çok iyi bir oyun oynadı ve herkesi inandırdı bu oyuna. Ramo bile inandı. O derece Yavuz'un oynadığı bir oyun. Ama sakın inanmayın. 26. bölümde bile olmasa ama 27. bölümde Yavuz illa bir açık gösterecektir. Ramo hala şaşkın. Yavuz nasıl bu kadar kolay ölebilir? Çünkü Yavuz da büyük bir adam. Yavuz da o kadar kolay bir adam değil, çabuk ölsün. Yavuz'un yaptığı işbirliği kişi ise Ramo'ya güya yardım edecekmiş. Bakalım Ramo anlayacak mı? Yavuz hala ölmedi. Sadece saklanıyor. Küçük bir oyunla kendini gizledi şu an. Cihangir'le Ramo karşı karşıya. 26. bölümde hepimiz göreceğiz. Yavuz şimdi saklanacak bir yer, delik arıyor. Belli bir süre sonra ortaya çıkacak. Evet arkadaşlar, kanala abone olun ve ilk fragmanları siz görün. Yeni hesap olursanız sevinirim.
Masadaki herkesi öldüreceklermiş. Vasili Yavuz da planlamış her şeyi. Tamam.
Ay ya, 405.
Köksal Doğan'ın babası mı gerçekten?
Alo. Bize bu dirêjî bu dirêjî xwe dike de takwa dirêj.
Karşınıza çıkıp yaşıyorum diyemem.
Ne? Vallahi yalan. Maaşı ya.
Ama
Aşiyat ya ne hoşiyat.
Mecbur kaldım.
Ay mektebe.
Sana çok yük verdim evlat. Beni bağışla.
Selametin.
Hoş bulduk.
Yo da aynı kız gogi payın hemen.
Bir şey anlamadım.
Bana ne dostu hoşun
Nasıl öldüğünüz bile
Ya
Ben de aftan yararlanacaktım.
Ya ya من ya şu malal mı gutim خدای اش گوجی خواست ویداتنو. گوتم چه دوره بکن گوتم بافا توسکه گوتم ده توکم بیرم.
Beni öldü olarak
گوتم پیا بشکیم گوتم خودش بابا گوتی اسید گیریم. گوتم خبری منی پیا.
Otur yerine.
Başa düşüreken. Aşağı aşağı hoş bir
Bana niye her şeyi anlatmadın baba?
Hüseyin. Ya.
Yes, bro. She's online, but not for you. <laughs>